Hoş geldiniz videom arkadaşlar. Arkadaşlar bütün dünyalarım silinmiş bir oyunu açtım baktığım anda. Üzgünüm. Onun için ne yapacağımı bilmiyorum. Onun için yeniden bir harita oluşturayım dedim. Direkt ağacımızı kıralım arkadaşlar. E, ne yapıyorsunuz? Ne yaptınız? Nasıl gidiyor korona günleriniz arkadaşlar? İnşallah iyi gidiyordur. Ağaçtan ev yapmayı düşün, düşünüyorum arkadaşlar. Ama şöyle güzel etrafı dolaşmam lazım. Bakmam lazım. Bir ton iş arkadaşlar. Ağaçları çok sevdim. Hep ağaçtan ev yaparım arkadaşlar neredeyse. Onun için bugün ağaçtan ev yapmayı düşünüyorum. Ne dersiniz, ağaçtan ev yapalım mı arkadaşlar? Ağacın fidanı inşallah düşer arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden geldik. Geldik arkadaşlar. Annemin sesi geliyorsa üzgünüm. Hmm, arkadaşlar. Yemeğimizi toplayalım. İhtiyacımızı yapalım. O elma düşmüş. İlk, ilk elmayı görmüşüm arkadaşlar. Yoksa aç kalacaktık. Ver. Elmayı ver. Ver. Nasıl her şeyi yemek zorundayız oyunda. Sevmediğiniz bir şey varsa söyleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videolarıma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kimler dislike attılar ya? Biriniz dislike atmış videoma. Çok üzüldüm arkadaşlar. Lütfen dislike atmayın. Söyleyeyim baştan. Neyi sevmediyseniz söyleyebilirsiniz bana. Böyle şey yapmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Dislike atıp da beni üzmeyin. Bizi baştan. Arkadaşlar üzülüyorum çünkü. Arkadaşlar dislike at.
İnek. Öldürdük arkadaşlar ineği de. Bir köy olsaydı köye taşınırdık arkadaşlar. Aa, maden. Hmm. Madene şaşırdım mı biliyorsunuz? Komik değil mi? Maden mi? Maden her yerde var diyorsunuz değil mi arkadaşlar? Var ama böylesi var mı? Arkadaşlar. Sen beni kadar seni kesemem, üzgünüm. Ama ooo, bak seni öldürdüm bir tane ya. Arkadaşlar yeniden geldik. Reklam bitti. Yeni nerede ya? Ay koyun nerede ya? Sesi var, görüntüsü yok. Neredesin koçum? Ben annemle tanıştım da ama özür dilerim arkadaşlar. Ne yaparsın acılık arkadaşlar, oyunda ölüyorsun hemen. İçin ne kadar şey öldürsün öldür. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Allah Allah, domuz nasıl dayanıklı çıktın arkadaşlar. Değil mi? Domuzu kaç kere vurdu sonra öldü. Onun için sizlerden muhteşem bir like sayısı istiyorum arkadaşlar. otuz beş beğeni ne dersiniz? otuz beş abone olalım ya. kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz abone olalım arkadaşlar. yüz abone olalım hadi. Ailemsiniz siz, yaparsınız ya, size güvenim var. Sizlere sonsuz yazasın. Atıyor arkadaşlar. Benim sonsuz olduğu için buraya bir ev yapmayı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şuraları kapatırım. Buraları düzlerim. Sonra ev yapacağım. Maden evi yaparım arkadaşlar. Evet. Ha, ya da yapamayabilirim. Çünkü hani içine odun at, yemekleri pişir. Hmm. Mesela bu benim kendi skinim, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu benim kendi skinim olduğu için Creeper arkadaşlar. Ben Creeper skiniyim. Çok severim Creeper'ı. Ama gerçek hayat Creeper severim ama öldürüyorum. Creeper adam gibi diyeceğim. Oyunun en güçlüsü tabii ki de Herobrine. Arkadaşlar mayın like atın.
Bir saniye arkadaşlar. Yine, arkadaşlar yeniden döndük. İnek, inek kardeş. Sen ta demin burada değildin ya. İnek kaçma oğlum. Acıtmayacak değil mi miydi? Acıttı mı? Acıtmışlar ya. Hı. Vurdum ama ya. Siz, siz olun, hayvanlara vurmayın. Etmeyin arkadaşlar. Hemen bir tüfeğimizi yiyelim. Ona bir tane elmamızı yiyelim. Onu, bunu al, içine tavuk doldur. Onu yine birazcık ben birazcık tas yıkayayım, hoppala. Tas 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 tas. Arkadaşlar güzel bir evi yapacağız. Mükemmel olacak. Güvenin. Bana ray verin. Oy oy işte arkadaşlar. Sizlerle birlikteyiz. Uçan hakla yapıyoruz arkadaşlar. Evi bunlarla yapacağız. Neden diye sorarsanız görün bakın. Çok güzel arkadaşlar bu bloklar. Sıfır game mode arkadaşlar. Harita kesinlikle. Ölürsek bütün eşyalarımız gidiyor. Bu çünkü saatte. Gerçek videosunu çekmeye çalışıyorum da çekilmiyor arkadaşlar. Gerçek videosu neden çekilmiyor hiç bilmiyorum. Ama hiç bunlar mıydı? Evet arkadaşlar işte bunlar. Yuva gibi taşlar arkadaşlar. Çok seviyorum. Bir de şunlardan bakayım ya. Bir tane de tas alayım. Yok olmuyor. Hah, andezit bunu ne yapılıyor? Ver abi andeziti bana ver. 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 Tas da lazım ver. Tas bu ver. Ver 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 ver. Tasımdan ver arkadaşlar. Evi bunu yapacağız. Çok güzel gözüküyor. Hoşuma gidiyor. Üstünü yapacağız tabii ki arkadaşlar. Birisi odunda olacak. otuz altı yeter mi? Bilmem. Bilemem.
Akşam oluyor arkadaşlar. Bugün burada yatacağız. Böyle yatağımızı koyalım. Sistem yapalım. Hmm. Bilmem ki ya. Burada bir tane yapalım. Görüntüsü nasıl? Beğendiniz mi arkadaşlar bu tasın görüntüsünü? Söylerseniz sevinirim. Sizce nasıl bir tas? Kendi uyumumu olsun. Uyuyalım. Evi yapıp geliyorum arkadaşlar. Siz bana söylersiniz güzel ya da kötü oldu diye. Arkadaşlar evimiz bitti. Nasıl oldu ev arkadaşlar? Güzel mi? Videomuzu burada bitireceğim. Görüşürüz. Bay bay.